Bazılarına şaka gibi gelebilir ama şu anda e, sıcaklık otuz beş derece. Dışarıya hiç bakma e, istemiyorum. Bu e, içeride fan filan çalışıyor. Ona rağmen ki hali. Camlar açık şey yapıyor. E, yani dışarısı yanıyor anlayacağınız. Şu anda rüzgar dahi yok. E, Allah dışarıda çalışanlara kolaylık versin. Arkadaşlar yüzde otuz beş nem var. E, otuz beş derece. Yani çok sıcak. Evet, şimdilik ben dün dışarıda çalışırım diye e, sizlere de şey yapmıştım ama arkadaşlar kusura bakmayın, saat beşte bile güneş dışarıda e, şey vaziyetteydi. E, yakıyor vaziyetteydi. Onun için e, dün çıkamadım ama şimdilik e, yapabileceğim de başka bir şey yok. Onun için e, burada sizlere e, biraz zımparasının en azından anlatımını yapayım. Ee, en azından onu boş geçirmemiş olurum. Kusura bakmayın ne olursunuz, sahiden sıcakta nefes almakta bayağı zorlanıyorum. O, o nedenle beni affedin arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, üç D'de çalışıyor şu anda. Şöyle biraz bir toparlayayım şurayı. Çünkü naylon sereceğim ayağımın üstüne. Maske de hemen maskemi de alayım şuradan. Maske takacağım. Yoksa e, dediğim gibi çok sıkıntılı olacak bana. Yoksa geceliğin beni inanın uyutmuyor. E, nefes alamamak çok kötüymüş meğerse. Sigara içen arkadaşlara da duyurulur. Aklınızda olsun arkadaşlar, ne olursunuz. Sigara hiç iyi bir arkadaş değil. Yıllarca içtik ama şimdi bize hiç arkadaşlık etmiyor. Şu anda kamerayı da şöyle kendime göre de bir ayarlayayım. Özür diliyorum. Şimdi. Evet. Pandemiden beri maske takmadığımız için. Şimdi arkadaşlarım, zımpara işlemi aslında e, çok fazla şu detayda içermiyor. Onun için şimdi ilk yapacağımız işlem şu.
Unutmayın, teknelerin baş ve kıçtaki şu yumru olayını çok iyi korumamız gerekiyor. Ee, görünüyor, evet. Şu bölümleri, yani şu iki suyu kesen ve suyu arkadan bırakan kesimi, bu bölümlere dikkat edeceğiz. Şimdi dün şeyi söylemiştim. Medium en kalını. E, fine'ı var. Şu fine'ı. Bir de bunun süper fine'ı var. Ama onu ha getirmişim. Dün göremedim, kusura bakmayın. Bakın bu da süper fine. Ee, yani en medium en kalını. E, fine onun bir e, incesi ama süper fine artık şöyle söyleyeyim size, zımpara yaparken e, böyle nasıl diyeyim, cam gibi bir yüzey elde ediyorsunuz. E, çok rahatlık. Yani aslında ben bundan çok rahat ettim. Şöyle ki tutma şeyimde, şeklimde şu. Şuradan üç parmağımı veya şöyle üç parmağımı, dört parmağımı yapıyorum. Baş parmağımda destek olmak kaydıyla şu hareket. Enlemesine de yapabilirsiniz. Aynısını bu zaman küçük parmağımı aşağı alıyorum. Sadece bu üç parmağımla hareket ediyorum. Diğerlerinde de aynı. Şu şekil. Çok rahat çekiyor, yani zımpara yaptırıyor bana. Şimdi bunları önce e, şeyle, medium'la bir kalınlığı alacağım. E, kabasını alacağım. Göreceksiniz zaten farkı, aradaki farkı. Şurada kurşun kalemle işaretlediğimiz yerlerde daha çabuk görünecek. Diğer yerlerde yavaş yavaş götüreceğim. Bakın dipleri de şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın geliyorum gene en dibe parmağımı dayıyorum. Kenarda düz olduğu için e, size büyük kolaylık sağlıyor. Ama kağıt zımparalarda onu şey yapamazsınız. Yani şimdi bazı e, şöyle söyleyeyim. Yani e, arkadaşım var Gültekin, telefondan da konuşuyoruz kendisiyle. E, abi ben makinayla yaptım dedi. Yapabilirsiniz. Eğer şu kavisleri düzgün verebiliyorsanız her türlü aleti kullanabilirsiniz. O, o konuda hiçbir sıkıntı yaşamayın. Ama biz elle yaptığımız için, benim küçük zımparam var ama e, buna uygun değil. Onun için ben e, bu şekilde e, yapmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi bakın önce ortadan başlıyorum ki bu uçları daha sonra yapayım ve çok çabuk e, ar- arındıracak e, şeyde.
Tabii bunu yaparken de lütfen e, şeylerinizi, e, çıtalarınızı e, şey gibi, kağıt gibi inceltmeyin. Aman ha, ona çok dikkat edin. Önemli olan yüzeyin düzgünlüğünü elde etmek. Başka bir şey yok. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Yani o talaşın, o kadar ince talaşı göz önüne almayın. Ama gördüğünüz gibi fazla bir yıpranma yok. Şimdi kağıt zımpara olsaydı daha ben bu başlangıçta bile başlıyordum. Ee, bir demire veya bir şeye vurup üstündeki bu talaş kısmını atmaya çabalıyordum. Anlatabiliyor muyum zımparanın üzerindeki? Ama bunda öyle değil. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Ben aklım gel, aklıma geldikçe sizlere şey yapacağım. Takada unutmayın. Misal hep söylemişimdir. Takada bu kıçtan dışarıya doğru çıkan çıtaların tamamını sakın dibinden kesmeyin. Lütfen şöyle bir yaklaşık bir yarım santim veya e, bir santime yakın fazla bırakırsanız bu zımparada şuraya geldiğinizde bakın eliniz daima içeriye doğru kayar. Yani şurayı gereğinden fazla inceltebilirsiniz. Onu inceltmemek için yapmanız gereken en güzel şey bu çıtaları biraz fazla tutmak. Tabi burada tutamıyoruz. Çünkü bu ne bu başta birleştiği için bunu da tutamıyoruz. Eğer öyle yapmazsanız tam böyle takanın o arkadaki tam kesik aynanın olduğu yerde böyle içeriye doğru, ya daha doğrusu dışarıya doğru ya şey e, zımparayla incelmiş olarak göreceksiniz. Şuradan yatacak içeriye doğru. Onu engellemenin en güzel yolu burada birazcık fazla bırakmanız. Unutmayın.